Hello guys. Neden böyle başladım bilmiyorum. Neyse. Ne haber? <laughs> Biliyorum. Birkaç yorum gördüm. 2-3 tane. Biraz sıkılanlar var sürekli işte fiyatlarla ilgili videolar çektiğim için. Ama inanın hafta içi bir şey çekmeye vaktim yok. Hafta sonu da yani ben aileyle yaşadığım için öyle evde normal rahat rahat günlük vlog çekemiyorum. O yüzden genelde dışarı çıkıyorum video çekmek için ve bu da yani fiyat gösterme olsun falan filan oluyor. Bugünlük TJ Maxx diye bir yere gidiyoruz. Aynı Ross gibi. Daha önce Ross'ta da video çekmedim ama Ross gibi bir yer. Böyle Adidas tişörtler olsun, Guess, Nike, bu tarz Puma gibi markaların böyle ucuzlarına satıldığı bir yer. Ben de oraya gideceğim. Pijama lazım bana. Bir pijama alacağım. Size de fiyatları göstermiş olurum dedim. Yarım saat falan uzaklıkta. O yüzden hareket etsem iyi olur. Hadi orada görüşürüz. Bye bye. Arabaya bakın. Ne uzun bir yolculuk sonrası TJ Maxx'e varmış bulunmaktayım. Yaklaşık yolculuğumuz yarım saat sürdü. Gidiyoruz şimdi fiyatlara bakmaya ve kendimizi kaybetmemeye çalışıyoruz. Çünkü her zaman kaybediyoruz. Aa, saçımı boyadım bu arada, fark ettiniz mi? Koyu kahve yaptım. Neyse, yanıma hırkamı da aldım çünkü bu Amerika'nın gerçekten şu havalandırma sistemlerindeki abartısı başka hiçbir şeyde yok. Bu kadar soğuk olabilir. İki ev videosunu hatırlayan olur. Eve geri gidip bayağı ağladım yani. O kadar soğuktu. Saçım siyah duruyor, moralim bozuldu. Neyse, hafif görünüyor TJ Maxx yazısı. Hadi gidelim. Araba burada. Biraz daha ileri park edebilirmişim herhalde. Senin de öteceğin tuttu, video çekiyoruz. Bir dakika ya. Biraz daha ileri park edebilirmişim. Nasıl? Yürümüş olduk. Etrafta böyle bayağı Bath and Body Works falan da var ha. Simpsonville'den daha değişik. Hemen şöyle bir çanta gördüm. Calvin Klein'in 13 dolar. Göstermek istedim. Bu da Calvin Klein, bakın. Ya şöyle gayet güzel Calvin Klein çanta buldum. Normalde 170 dolar. Bakın buradaki fiyatına. 70 dolar. 100 dolar daha ucuz ve hiçbir sıkıntıları yok yani. Bir değişik modeli 50 dolar. Bu da normal fiyatı. Şöyle bir Guess sırt çantası buldum. Normal fiyatını bilmiyorum ama TJ Maxx fiyatı 40 dolar. 49'dan da düşmüş yani. Yine böyle çok güzel bir Guess çanta buldum. Bakın. 44 dolar buradaki fiyatı. Ne güzel.
Bu tarz ürünler de çok var ama bu çok detaya girecek. Hepsini çek çek çek. O yüzden buraya geçiyorum. Daha çok kıyafet odaklı olacak burası. Yani bu video. Böyle bu tarz şeyler burada bayağı ucuz. Bakın 19 dolar. Düzleştirici 19 dolar. Kurutma makinesi 17 dolar. 20 dolar. Ah, bendeki şey, ben 45 dolar almıştım. 35 dolarmış bakın burada. Çok güzel bu arada. Kesinlikle öneririm. Bakın Calvin Klein crop buldum. Normalde 32 dolar. Burada 12 dolar. Para biriktirmeye çalışmıyor olsaydım kesinlikle alırdım. Yine bunlar normalde 26 dolar. Burada 15 dolar. Böyle iç çamaşırlara bakın. Üçlü. 15 dolar. Pazar fiyatı gibi 3 tanesi 15 milyon. Gelmemin sebebi pijamalar. Şöyle Nine West uzun pijama takımı buldum şöyle. 17 dolar. Böyle daha güzelini buldum ama benim bedenim yok. Böyle gıpgri dümdüz. 17 dolar sadece. Çok iyi değil mi ya? Pijama ararken yanlışlıkla çok güzel eşofman buldum ve ihtiyacım var ya. Bakın Adidas ayakkabı buldum. 32 dolar. Outlet fiyatı gibi. Böyle Puma buldum bakın 32 dolar. Bayağı güzel bence. Aa, taytlar çok güzelmiş, çok şık. Ne kadarmış? 29'dan da 24'e düşmüş. Ben bu TJ Maxx'ten Skechers'ın taytını aldım ve dünyanın en güzel taytı falan. Burada bakın taytlar hep bu şekilde. 16, 10. Böyle bir Calvin Klein eşofman. Şöyle bir detayı var. 19 dolar sadece. Normalde 60'mış. Bakın Adidas tayt buldum hemen. Ne kadarmış? 19 dolar. Normalde de 45 dolarmış. Çok iyi değil mi ya? Champion buldum böyle. Champion eşofmanlardan. Ne kadarmış? Bu arada burada Champion çok pahalı bir şey değil. Herkes giyiyor yani. Ama burada daha da ucuz tabii ki. 16 dolar. Şöyle bir tane. Champion eşofman. Şampiyon. Calvin Klein tight buldum böyle. Ben de bunun kısa olanı var. Aynısının. 24 dolarmış burada. Şöyle çok güzel ikili bir takım buldum. 25 dolar. Böyle elbise. Belinde şöyle bir detay var. Upuzun. Bu da böyle üstüne giymelik. <laughs> Aşırı beğendim. Neden böyle güzel şeyler var ya? Ben yeni Florida'da yaşıyorum. İhtiyacım yok bunlara. Şuna bakın.
Bu da böyle bir elbise. Bu da 25 dolar. Baksanıza şöyle üçlü bisiklet yaka boğazlı kazak. 19 dolar ya. 3 tane kaza 19 dolar. Şöyle bir Levi's tişört buldum. Hemen bakalım. 8 dolar sadece. Hatırlıyorum ben 20 dolara mı ne almıştım benimkisini. Nirvana tişört buldum. 12 dolar. Ben bunları çok seviyorum ya. 12 dolarmış sadece. Bakın böyle tight crop takımı. Sadece 15 dolar. Çok güzel bence. X small olsa belki alırdım bile yani. Çok güzel. Şöyle bir Columbia mont buldum. İçi böyle kürklü 80 dolar sadece. Aşırı iyi değil mi? Bu da burada bu arada çok iyi bir marka da Türkiye'de olan şeyleri göstermeye çalışıyorum. Yine de bunu da göstereyim yine. 60 dolarmış. Çok güzel bence. Bakın burada bir sürü Adidas şapkalar var. 16 dolar. Bu 14 dolar siyahı. Bu ne kadarmış? Bu 6 dolara düşmüş. Normalde 22 dolar bu arada bunlar. 22-25. Burada 16. Böyle Champion spor bralarından buldum. 17 dolar. Gayet iyi. Çok utanıyorum çekmeye. Çok kalabalık nedense ya. Vallahi kalabalık diye moralim bozuldu resmen. Biraz erkek tarafına geldim. Böyle Calvin Klein bir tane tişört buldum hemen. 15'ten de 12'ye düşmüş. Aşırı güzel değil mi? Bir tane fila üst buldum böyle. <laughs> Biraz komik ama göstereyim yine 15 dolar. Pierre Cardin gömlek. Beyaz düz. Aşırı güzelmiş bu arada. 12 dolar sadece. Yine Adidas tişört buldum bakın. 12 dolar. Aynısı. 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 Bekleyin ben yeni bir şey bulunca açarım yine. Böyle güzel bir Puma tişört buldum. Ama fiyatını göremiyorum. Eyvah, TJ Maxx etiketi yok. Neyse bulurum birazdan. Bulursam gösteririm. Oha, ilk defa The North Face görüyorum TJ Maxx'te. Ama fiyatı yazmıyor. Normalde 25, aha 17 dolar. Ay, İnanılmaz beğendim. Çok güzel değil mi?
Böyle Champion tatlı bir tane buldum. 13 dolar bu da. Acaba ben sakız çiğneyince size ses geliyor mu ya? Size sesi geliyor mu? Heh, bu da iyi oldu. Aa, Puma da çok güzelmiş bak. Sen ne kadarsın? Ha, bu etiketler nerede? Acaba sorması ayıp değilse arkadaşlar. Göstereceğim deyip deyip gösteremiyorum. Yok et. Ah, yok bu öbür gün. Ah, tamam, öbür gün etiketini bulduk. 12 dolar Pumalar. Bu da Puma. Bu da 12 dolar. Bu da Puma. Pumalar herhalde genelde 12.99 görüldüğü üzere. Ah, çok güzelmiş. Böyle bir Nike. 18 dolar. Yine Adidas, bunu gösterdiğimi hatırlamıyorum. Fiyatını görüyorsunuz zaten. Harley var böyle. Harley nasıl okunuyor lan bu? Rezil oldum. Asla bilmiyorum nasıl okunduğunu. Böyle bir kısa kollu 13 dolar. Böyle bir New Balance buldum. Bu ne kadarmış? 12 dolar bu da yine. Bu ne lan? Under Armour'ın yağmurluk gibi bir şeyi 50 dolar. Çok güzelmiş. Bu tarz böyle sporcu üstlere 12 dolar. Normal fiyatları da 25. Yani yarı yarıya genelde hepsi gördüğünüz üzere. Bu ne? Nike'ın çok güzel havalı bir tişörtü. 19.99 diyor. Şöyle çok güzel polo bir tane sweat buldum. 69 dolar. Yuh, burada bile pahalı. Polo pahalı mı ya? Hiç polo mağazasına gitmedim ben Amerika'da. Belki gideriz beraber. Outlet'i de var burada aslında. Pahalıymış lan. Aha, Levi's gömlek buldum. Böyle. Bu etiketleri bulmak ne kadar zor ya. Heh. Oh, 12 dolar. Gömlek için çok iyi değil mi? Böyle çorapları falan merak ediyorsanız eğer. 6 tane böyle mesela Adidas çorap 10 dolar. Böyle uzunları var. 3 tanesi ne kadarmış? Normalde 15 dolar. Burada 6 dolar. Böyle 3 tane uzun Adidas çorap. Nike olsa alırdım ama Adidas çok <laughs> gerçek olmasına rağmen çakma duruyor. O yüzden Adidas olsa alabilirdim. Bu ne? 6 tane Champion çorap da mesela 8 dolar. Yine Adidas'ın yine uzununu buldum burada. 6 çift. Bu da 10 dolar. Bu da çok güzelmiş. Bu da 10 dolar yine. Ben Serhat'a bunlardan almıştım bu arada. Bakın Levi's'in çok güzel cüzdanı 10 dolar sadece. Ben Serhat'a Guess aldım galiba. O da yine bu civarlardaydı yani fiyatı. 10 dolardan fazla değildi bence. Hatırlamıyorum.
Bakın beşli Calvin Klein atlet. 25 dolar sadece. Çok iyi değil mi ya? Bakın parfümler de satılıyor burada. Calvin Klein'in bu parfümü. Nerede fiyatı? Sadece 16 dolar. İnanılmaz iyi değil mi ya? Başka ne var? Versace var mesela. 35 dolar sadece. Versace'den parfüm alıyorsunuz yani 35 dolara. İnanamıyorum ya. 6 ay geçti, hala şaşırabiliyorum bir şeylere. Başka ne var? Bu arada ben Boyner'de parfüm satılan bölümde çalıştım daha önce. Bu da çok güzel bir parfüm mesela. Ne kadarsın sen? 36 dolar sadece. Yani parasından dolayı almaya korkuyorsanız Calvin Klein, şunlar çok kalıcı değil. Ne oluyor lan orada? Oyuncakları deniyor geri zekalılar. <laughs> Bu da çok güzel bir parfüm. Lütfen sus. Değişik bir şey. Guess'in deodorantı 6.99. Adidas deodorantlar var. 3,5 dolar. Serhat herhalde eğer bir şekilde Amerika'ya gelirse yandık yani. Sever böyle şeyleri çok. Şöyle kadın parfümlerinden de göstereyim. Bu da güzel bir parfüm bu arada ve kalıcı bir parfüm. 40 dolar bakın ve en büyük boyu bu arada. Yani 100 milimlik olan, 50 milimliklerden değil. Bu çok güzel bir parfüm. Ne kadarsın? Bakayım, ben bile zor görüyorum. 24 dolar bu. Michael Kors'un parfümü. Bakın Tommy Hilfiger şeylerinden buldum böyle. Uzun. Baba şeyi. 25 dolar. Burada böyle tişörtler var. Bunlar 19.99. Bu çok tatlıymış. Bunlar da 19.99 yine. Şöyle uzaktan göstereyim. Böyle Lacoste'lar 25 dolar. Beyazı var bak. Daha güzel. Ah, hemen şurada bir tane Columbia gördüm. Bunu da göstereyim bari. 10 dolar. Tatlıymış. Biraz da ayakkabı göstereyim. Sonra bitiyoruz galiba. Bakalım. Birkaç ev terliği göstereyim dedim. Böyle Nine West'in mesela 12 dolar sadece. Ay, çok tatlıymış. Şöyle 30 dolara Calvin Klein'ler var bakın. Ay çok güzelmiş bu. 32 dolar Puma. İhtiyacım olsa direkt yapışırdım gerçekten. Çok tatlıymış renkleri. Bu ne marka? Bilmiyorum bu markayı. 50 dolar. Başka ne gösterebilirim?
Böyle burada beyaz güzel bir puma var. Her şeyle gidebilir. 40 dolar. Ben de full beyaz bir Nike olduğu için ihtiyacım yok şu an. Bunu galiba göstermiştim. Ama 40 dolar göstereyim yine de. Burada böyle takı fiyatlarını merak eden vardı. Burada takılar gerçekten pahalı bu arada. Bakın yani şu sadece 12 dolar tek başına. Bakın 16 dolar. Bu mesela çok güzelmiş. 12 dolar. Bu da yine 15 dolar. Bana pahalı geliyor burada takılar. Bilmiyorum. Bu mesela 19 dolar iki kolye. Böyle güzel bir kolye var. Bu da 14 dolar. Tatlı bir kolye buldum mesela. Bu da 19 dolar. 14 dolar. Düğünlük bunlar. Tam çıkarken Nine West çanta buldum, böyle göstereyim dedim. 24 dolar bakın. Bayağı güzelmiş. Böyle yanımda taşımalık birkaç bavul parası da göstereyim. Parası ama. Bunlar da 56 dolar falan bakın. 56, 79. Böyle güzel bir tane var 79. Bunlar yanımızda taşıdığımız küçük olanlar. 99. Böyle 39'a var. En büyük boylar 100 dolar bakın. Bayağı iyiymiş. Arkada bir amca piyano çalıyor. Daha uzağa koysaymışım keşke arabayı gerçekten. En sonuncu benim. Kapak için fotoğraf çekmeyi unuttum. Şu an nasıl çekeyim diye düşünüyorum. Şöyle yapsın. Arabayla selfie çektim. Adam ne yapıyor bir gerizekalı. Ne olur durma yanımda. Thank you. Oldu herhalde. Biliyorum şu an klimanın sesi çok geliyor ama size şunu göstermem lazım. Adam bayağı ot içiyor. <laughs> Ben en iyisi şuradan bir an önce bir çıkayım, sonra bir kapanış yaparız. Kapımı da kilitledim. <laughs> Çok korkak bir insanım. Aşırı korkak bir insanım. Bunu buradan belirteyim. Neyse, şimdi eve gidiyorum. Evde kapanış yapacağım çünkü biliyorum klima çok ses yapıyor ama çok sıcak yani duramıyorum şu an. Evde görüşürüz. Yine tabii ki de kapanış çekmemişim, o yüzden videoyu editlemeyi bitirdiğim gibi çekiyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı? Yorumlara da fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm, hoşçakalın, bay bay.